Evet arkadaşlar merhaba. Sözcük türleri soru çekimi ikinci bölümle yine sizlerle beraberiz. Bugün zarf, edat, bağlaç, ünlem konusuyla ilgili sorular çözelim istiyorum. Hemen zarf konusuyla ilgili test 1 ile başlayalım. Üçüncü soru. Doğru sözcüğü aşağıdaki cümlelerin hangisinde zarf görevindedir? Oldukça basit bir soru. Basitten zora doğru ilerleyelim her zamanki gibi. Bu bizce de doğru bir yaklaşımdı derken nasıl yaklaşım? Doğru yaklaşım. Yaklaşım burada isim soylu bir sözcüktür. Her ne kadar ek eylem alıp yüklem olsa da yüklemin önüne gelmiş, bu bir acaba zarf mıdır demeyelim. Yaklaşım isim olduğu için nasıl yaklaşım? Doğru yaklaşım. Doğru burada sıfat görevindedir. B seçeneği o her zaman doğru konuşan bir insandı. Nasıl insan? Doğru konuşan bir insan. Konuşmak sözcüğü an sıfat fiil eki almıştır. Yani konuşan sözcüğü cümlede bir sıfat fiildir. Fiilimsidir yani. Bildiğiniz gibi zarflar sadece fiilleri nitelemez, fiilimsileri de nitelerdi. Nasıl konuşan? Doğru konuşan. Doğru burada ne olmuştur öyleyse? Zarf olmuştur. Önündeki fiilimsi nitelediği için. Doğru cevabımız B seçeneği. Diğer seçeneklere de bakalım istiyorum. Doğru söz, nasıl söz? Doğru söz yine cümlede sıfat görevindedir. Doğru insan, insan isim, nasıl insan, doğru insan yine cümlede niteleme sıfatıdır. Doğru iş, iş isim, nasıl iş, doğru iş yine cümlemizde bir niteleme sıfatı görevindedir. Dolayısıyla A, C, D, E seçeneklerini eleriz. Doğru cevabımız B seçeneğidir. Sayfa 253 6. soruyla devam edelim. Her sene yeni bir kitabı okuyucularına sunuyordu cümlesindeki zarfın çeşidi nedir? Her sene yeni bir kitabı okuyucularına sunuyordu. Sunuyordu. Bizim cümlemizdeki fiilimiz ne zaman sunuyordu? Her sene sunuyordu. Ne zaman sorusuna cevap aldık. Dolayısıyla her sene cümlemizde bir zaman zarfı görevindedir. Dolayısıyla doğru cevabımızın A seçeneği olduğunu kolaylıkla görebiliyoruz. Şimdi dilerseniz sorularımızın zorluğunu birazcık daha arttıralım. Evet arkadaşlar, sayfa 254 4. soruyla devam ediyorum. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde ikileme zarf görevinde kullanılmıştır? Dilerseniz önce ikilemeleri bulalım, sonra bunların görevini bulalım. A seçeneğinde bukle bukle, B seçeneğinde sarı sarı, C seçeneğinde özene bezene, D'de iri iri, E seçeneğinde ses seda bizim cümlelerdeki ikilemelerimizdir. Görevlerine bakalım. Okyanusun dalgaları bu sabah bukle bukleydi. Bukle bukle isimdir. İsmimiz ek fiil alarak yüklem olmuştur. Yani zarf görevinde değildir. A'yı eledim. Sarı sarı yapraklar. Yaprak cümlede isim. Nasıl yaprak? Sarı sarı yapraklar ismin önüne gelip ismini nitelemiş. Dolayısıyla sarı sarı sıfat görevindedir. B seçeneğini de eledim. C seçeneği tabloda kullanıcı renkleri özene bezene hazırladı. Hazırladı cümlemizdeki yüklememiz fiil görevindedir. Fiile yönelik nasıl hazırladı? Özene bezene hazırladı. Özene bezene cümledeki hal zarfımızdır.
Doğru cevabımız C seçeneğidir. Diğer seçeneklere de bakalım. İri iri gözleriyle derken gözler cümlede isim, nasıl göz, iri iri göz cümlemizde sıfat görevindedir. Bu şehirde ses seda yok derken yok olan nedir? Ses sedadır. Yine cümlemizde zarf görevinde değildir. E seçeneğini de eliyorum. Doğru cevabımız az önce de söylediğim gibi C seçeneği. Evet arkadaşlar, sayfa 256 5. soruyla devam ediyorum. Aşağıdakilerin hangisinde zarf yani belirteç kendi türünden bir sözcüğü belirtmektedir? Bildiğiniz gibi zarflar fiilleri niteler. Evet. Zarflar fiilimsileri de niteleyebilir. Zarflar kendilerini de niteleyebilir. Zarflar kendilerini nasıl belirtir? Zarfın derecesini arttırarak belirtir. Hemen bakalım. A seçeneği, aracımız taşlı yolda çok yavaş ilerliyor. İlerlemek cümlemizdeki fiilimiz. Nasıl ilerliyor? Yavaş ilerliyor. Yavaş cümledeki bir zarftır. Yalnız yavaşın da bir derecesi vardır. Çok yavaş. O zaman zarfın derecesini arttırdığı için bu da yine nedir? Bir zarftır. Zarflar zarfları da niteleyebilir. Cevabımız A seçeneğidir. Diğerlerine de bakalım isterseniz yine. Gürültüyle çalışan makinenin tamir edilmesi gerekiyor. Burada yukarıda bahsedilen özellikle bir zarfımız yoktur. Yarın akşam bu kanalda eğlenceli bir film var. Ne zaman var? Yarın akşam. Sadece zarfımız burada zaman zarfıdır. O amcamız anılarını tane tane anlatırdı. Nasıl anlatırdı? Tane tane anlatırdı. Burada da tek bir zarf var. Çok konuşmaktan değil, iş yapmaktan yanaydı. Çok konuşmak. Burada da yine bir zarfımız var. Zarfı belirten bir zarf yoktur. Dolayısıyla doğru cevabımız A seçeneğidir deriz. Evet arkadaşlar, sayfa 258 4. ve 5. soruları peş peşe çözelim. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde geçen altı çizili sözcük zarftır? Pırıl pırıl gökkuşağını yaşamak için önce yağmuru yaşamalısın. Yağmuru yaşamalısın. Ne zaman yaşamalısın? Önce yaşamalısın. Hemen zaman zarfı olduğunu görüyoruz. Fiile sorduğumuz ne zaman sorusunun cevap aldığımız için zaman zarfını hemenden bulduk. Evet, 5. soruyla devam edelim. Yukarıda numaralanmış cümlelerin hangisinde eylemin durum bakımından belirten bir söz öbeği vardır? Yani durum zarfı arayacağız ve bu durum zarfı söz öbeğinden oluşacak. Yani birden fazla sözcükten oluşacak. Hemen bakalım. Mide hastalığın evi perhiz tedavinin başıdır. Burada herhangi bir zarf yoktur. Bir numarayı eledim. Yemek pişirmek eski tavalar kullanarak öğrenilir. Öğrenilir cümlemizdeki fiilimizdir yüklem görevinde. Nasıl öğrenilir? Eski tavalar kullanılarak öğrenilir. Durum bakımından belirten, yani durum zarfını bulmak için biz fiile nasıl sorusunu soracağız. Nasıl sorusunu aldığımız cevap nedir? Eski tavalar kullanılarak. Yani nedir? Birden fazla sözcükten, söz öbeğinden oluşmuş. Dolayısıyla doğru cevabın hemen 2 numara yani B şıkkı olduğunu görürüz. Sayfa 259 11. soruyla devam ediyorum. Bu cümledeki altı çizili belirteç yani zarf aşağıdaki sorulardan hangisinin cevabıdır? İnsanlar gördükleri gibi yaşamalıdır. Eğer değillerse hiç görünmesinler daha iyi. Yaşamalıdır kim? İnsanlar. Nasıl yaşamalıdır? Hemen nasıl sorusunu sordum ben fiile. Fiile sorduğum nasıl sorusunun cevabı neydi? Durum zarfıydı.
Evet, bize neyi sormuş peki soruda? Hangi sorunun cevabını almıştır diye. Cevap nasıldır? Dolayısıyla doğru cevabımız E seçeneğidir. Sayfa 262. soruyla devam edelim arkadaşlar. Biraz böyle uzunca bir paragraf sorusuymuş gibi karşımıza çıkıyor. Gözümüz korkuyor ama oldukça basit bir soru olduğunu göreceğiz şimdi beraber. Bu parçadaki altı çizili sözlerden hangisi zarf görevinde kullanılmıştır? İtilaf devletleri Gelibolu Yarımadası'na asker çıkarıp. Kim Gelibolu Yarımadası'na asker çıkarmıştır? İtilaf devletleri cümlede özne görevindedir. Biz ne arıyoruz? Zarf. Hiç alakası yok. İsimdir. Çanakkale Boğazı'nı denetim altına almak için kara savaşlarına başlatmışlardır. Neyi başlatmışlar? Kara savaşlarını. Cümlede nesne görevindedir. Aynı zamanda isimlerden oluşmuştur. Yani 2 numarada yine zarf değildir. Sözcük türü olarak isimdir. Bu amaç doğrultusunda 25 Nisan 1915'te İngilizler Gelibolu'ya, Fransızlar Kumkale'ye asker çıkarmışlar. Asker çıkarmışlar. Ne zaman? 25 Nisan 1915'te. Biz fiilimizi sorduğumuz ne zaman sorusuna cevap almışızdır. Fiili sorduğumuz ne zaman sorusu nedir? Zaman zarfının cevabıdır. 25 Nisan 1915'te. Yani 25 Nisan 1915'te cümlede zaman zarfı olduğu için doğru cevap 3, yani C seçeneğidir. Evet arkadaşlar, aynı benzer sorudan bir tane daha çözmek istiyorum. Yukarıda numaralanmış sözlerden hangisi zarf görevinde kullanılmıştır? Dördüncü sorumuz. Enis Behiç Koryürek 27 Şubat 1893'te İstanbul'da dünyaya gözlerini açar. Nerede açar? İstanbul'da. Bu dolaylı tümleçtir. Şimdilik alakası yok, isim görevinde. Çocukluğu Makedonya'da geçen şair nerede geçmiş? Çocukluğu Makedonya'da geçen şair. Şair burada isim. Hangi şair? Çocukluğu Makedonya'da geçen şair sıfat görevindedir. 2 numarayı da eledim. 1909'da İstanbul'a gelir. İstanbul'da son sınıfını okuduğu İstanbul Sultanisi'ni birincilikle bitirir. Neyi birincilikle bitirir? Son sınıfını okuduğu İstanbul Sultanisi'ni bir isim tamlamasından oluşmuştur. 3 numarayı da eledim. Aynı yıl Mülkiye Mektebi'ne girer. Girer. Fiilimiz ne zaman girer? Aynı yıl girer. Fiili sorduğumuz ne zaman sorusunun cevabı aynı yıl. Yani zaman zarfıdır. Dolayısıyla doğru cevabımız 4. Mülkiye Mektebi nedir? İsimden oluşmuştur. Yine 4'ü de eledik. Zaten doğru cevap olarak bir tek 4 numaralı sözcüğümüz kalmıştı. Bu durumda doğru cevabımız D seçeneğidir. Evet arkadaşlar, sayfa 262 5. soruyla devam edelim. Yukarıdaki zarf türlerinin üçünün de bulunduğu cümle aşağıdakilerin hangisine verilmiştir? Soru zorluğumuzu biraz arttırıyoruz. Zaman zarfı, durum zarfı, miktar zarfı. Her üçü de aynı cümlede bulunacak. A seçeneği telefonun hızı epey tatmin ediciydi. Tatmin edici burada bir söz öbeği ama isim görevindedir. Dolayısıyla burada bir zarfımız yoktur. Geçen yaz Bursa ve İzmir'e gayet hızlı gitmiştim. Gitmiştim. Fiilimiz yüklem görevinde. Nasıl gitmiştim? Hızlı gitmiştim. Nedir? Nasıl sorusuna cevap aldığım için durum zarfıdır. Ne kadar hızlı gitmiştim? Gayet hızlı gitmiştim. Yine zarfı nitelemiştir. Dolayısıyla bu bir miktar zarfıdır.
Peki ne zaman gitmiştim? Geçen yaz gitmiştim. Ne zaman sorusuna da cevap aldım. Cevap geçen yaz. Bu da bir zaman zarfıdır. Gördüğümüz gibi her üç zarf türünün de örneği B seçeneğindedir. Dolayısıyla doğru cevabımız B seçeneğidir. Arkadaşlar edat, bağlaç, ünlem konusuyla ilgili biraz da soru çözelim. Sayfa 264 4. soru. Yukarıdaki numaralanmış cümlelerin hangisinde ile sözcüğü türce diğerlerinden farklıdır? Edat ve bağlaç öğrenirken ile ile ilgili bir ayrıntıya vakıf olmuşsunuzdur. İle hem edat görevinde kullanılır hem de bağlaç görevinde kullanılır. İle yerine biz V getirebiliyorsak bağlaç deriz. İle yerine V getiremiyorsak edattır. Hemen bu ayrıntıya bakalım. Bu özverili çalışmanızla hepimizin gönlünü kazandınız. Burada ile çalışmanızla şeklinde gizlenmiştir. Hemen yerine V getirelim. Bu özverili çalışmanız ve hepimizin gönlünü kazandınız. İle yerine V gelmedi. O zaman bu nedir cümlede? Edat görevindedir. Cemil ile Ferhat derken ile yine burada saklanmış. Cemil ve Ferhat diyebilir miyiz cümlenin gidişatında? Evet diyebiliriz. O zaman bu cümlemizde nedir? İle bağlaçtır. Tatile giderken bilgisayarımla kitabımı, hemen buradaki ile yerine V getirelim. Tatile giderken bilgisayarım ve kitabımı da yanıma aldım. Geldi. O zaman bu da yine nedir? Bir bağlaçtır. Şiirle roman derken şiir ve roman diyebilirim. O zaman bu da yine nedir arkadaşlar? Bağlaçtır. Yolculukta Ankara ile Kayseri derken Ankara ve Kayseri'de mola verdik diyebiliyor muyum? Evet diyebiliyorum. O zaman 5 numaralı cümlede de ile bağlaç görevinde kullanılmış. Hangisi farklı oldu bu durumda? 1 numaralı cümlemiz farklı oldu. Dolayısıyla doğru cevabımız D seçeneğidir. Sayfa 264 6. soruyla devam ediyorum. Bu parçada numaralanmış cümlelerin hangilerinde bağlaç vardır? 1. Sanat bireysel duyguyla heyecanların ortaya konmasıdır bir bakıma. Sanat bireysel duygu ve heyecanların. Burada gizli bir ne vardır? İle vardır. İle burada hangi görevde kullanılmıştır? Yerine V geldiği için bağlaç görevinde kullanılmıştır. Yani bir numarada bağlaç olduğunu buldum. Devam ediyorum. Sanatçı kendi iç dünyasını ya doğrudan ya da dolaylı olarak gözler önüne serer derken ya ya bağlacını görüyorum burada. Dolayısıyla 2 numarada da yine bağlaç olduğunu bulduk. Doğru cevabımız 1 ve 2'yi kapsadığı için A seçeneğidir. Sayfa 266 2 ve 3. soruları peş peşe çözelim. 2. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde bağlaç bu göreviyle kullanılmamıştır? Bağlaçlar kelimeleri veya kelime gruplarını bağlar. Bu görev dışında bağlaçlar başka ne yapardı arkadaşlar? Sıralı cümleleri birbirinden ayırırdı. Dolayısıyla kelime ve kelime gruplarını bağlar dışında neyi arayacağız biz? Sıralı cümleleri, yani iki tane yüklemi birbirinden ayıran bağlaç bulacağız. Dünkü konferans hem uzun hem sıkıcı bir konuyu içeriyordu. Buradaki bağlacımız hem hem bağlacıdır. Uzun ve sıkıcı bir konu eş görevli sözcükleri bağlamış. Yani yukarıdakiyle aynı ama biz bunu aramıyoruz. Tiyatro veya sinema bağlacımız veya'dır.
Neyi bağlamış? Tiyatro ve sinema. Yine eş görevli sözcükleri bağlamış. Bunu da eledim. Ben sıralı cümleleri ayıran bağlacı bulmak istiyorum. İnternete bakıyor çünkü bağlacımız bilimsel konulara merak duyuyor. Burada iki tane cümlemiz var. İnternete bakıyor, birinci yüklemden oluşan, bilimsel konulara merak duyuyor. İkinci yüklemimiz, yani ikinci cümlemiz. İki yüklemi, iki cümleyi birbirinden çünkü bağlacıyla ayırmışızdır. Yukarıdaki görevin dışındadır. Doğru cevabımız C. D ve E'ye de bakalım isterseniz. Murat ve Erkan derken yine eş görevli kelimeleri ayırmış. E seçeneğine bakıyorum. Çamaşır makinesi ile bulaşık makinesi derken burada da yine ile eş görevli iki tane sözcük grubunu ayırmış. Dolayısıyla doğru cevabımız C seçeneğidir. Sayfa 267 11. soruyla devam edelim. Bu parçada altı çizili sözcükler türlerine göre eşleştirilirse hangisi dışarıda kalır? Oldukça sınav sorusu modunda bir soru. Hemen bakalım. Resim sanatını derken burada resim cümlemizde isim görevinde kullanılmıştır. Devam ediyorum. Renkler ve çizgiler aracılığı ile burada edat görevinde kullanılmıştır. Çünkü yerine V getiremem. Devam ediyorum. Bedri Rahmi resmini yaptığı bir adamın aklından. Adam derken burada yine isim görevinde kullanılmıştır sözcüğüm. Gördüğünüz gibi aslında uzun bir paragraf, tamamını okumuyorum. Yani sözcüğün öncesi ve sonrasındaki sözcük bağlayıcı olabiliyor. Onlara bakıyorum. Ama cümlenin tamamı, paragrafın ne anlatılmak istediğini bilsem de bilmesem de çok bir şey değişmiyor. Zamandan tasarruf edebilirim. Devam ediyorum aşağıda altı çizili sözcüğe gelene dek. İstediğini söyler ve şu değerlendirme yapar. Söyler, değerlendirme yapar. İki tane yüklemi birbirine bağlamıştır ve nedir burada? Bir bağlaçtır. Son altı çizili sözcüğe doğru atlarken 4-500 yıl oyalanacak, 4-500 yıl oyalanacak kadar konu bulmuştur. Kadar sözcüğümüzde yine bir nedir? Edattır. Baktığımda edat edatla eşlendi, isim isimle eşleşti. Dolayısıyla ortada ne kaldı? Bağlaç kaldı. Bağlacı da temsil eden numaramız 4'tür. Dolayısıyla doğru cevabımız D seçeneğidir. Sayfa 268, 5. soru oldukça şık, güzel bir soru. Buna göre aşağıdaki cümlelerin hangisinde yalnız sözcüğü edat da bağlaç da değildir? Bazı sözcükler kullanıldığı cümleye göre farklı türlerde görev alabilir. Yalnız ne olabilir? Konu anlatımında dinlemişsinizdir belki. Yalnız isim görevinde olabilir, sıfat görevinde olabilir, edat olabilir, bağlaç olabilir. Kullanıldığı cümledeki anlamından çıkaracağız. Bizden ne isteniyor? Edat ve bağlaç olmasın. Ne olabilir? İsim olabilir, sıfat olabilir. Hemen bakalım. A. Nitelikli şiirler yazmak için uğraş veriyoruz. Yalnız bunu bir türlü başaramıyordu. Yalnız yerine fakat getirebildik biz bu cümlede. O zaman bu bir nedir? Bağlaçtır.
Zaten iki tane yüklemi birbirinden ayırdığını görüyoruz. A'yı eledim. Bağlaç istemiyoruz. O yalnız Türk edebiyatının değil, dünya edebiyatının da sayılı şairlerinden biri olarak değerlendirilmektedir. Yalnız bu cümlede sadece görevinde kullanılmıştır. Anlam olarak sadece görevindedir. Yani tür olarak bir edattır. Biz edat da istemiyorduk. B seçeneğini de eledik. Şiirlerimde şimdiye değin yalnız lirik temalara yer verdim. Sadece anlamında kullanılmış. Görev olarak edattır. C seçeneğini de eledim. Şiirlerinizde her şey tamam. Yalnız uyağın kullanımında eksiklikler göze çarpıyor. İki tane yüklemi cümleyi birbirinden ayırmış. Fakat görevindedir. Tür olarak ise nedir? Bağlaçtır. Biz edat ve bağlaç aramıyorduk. D seçeneğini de eledim. Bu yalnız adam duygularını şiirlerle ifade etmeyi tercih etmişti. Adam cümlede isimdir. Nasıl adam sorusuna cevap aldım. Yalnız adam cümlede nedir? Bir niteleme sıfatıdır. Hemen önüne geldi. İsmi nitelediği nasıl sorusuna cevap verdiği için. Gördüğümüz gibi E seçeneğinde yalnız sözcüğü sıfat görevinde kullanılmıştır. Doğru cevabımız bu nedenden dolayı E seçeneğidir. Evet arkadaşlar, orijinal sorular bölümünden devam edelim. Sayfa 274 soru 3. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde bağlaç sayısı yanlış verilmiştir? Esas işimiz uzakta net olmayanı değil, yakında net olanı görmektir. Burada 0 tane bağlaç vardır dermiş. Evet, bu cümlede herhangi bir bağlaç yok. 0 tane bağlaç bilgisi doğrudur. A'yı eledim. B seçeneği hiçbir zaman hedef belirleyemeyecek veya hayal kuramayacak kadar yaşlı değilsiniz. Burada bir tane bağlaç görüyoruz veya bir tane diye belirtilmiş. Doğrudur. B'yi de eledim. Hedefinizin ne olduğunu bulmak için konsantre olun ve sonra da ona ulaşmaya çalışın. Gördüğünüz gibi ve ve da bağlacı var. İki tane bağlaç var. Burada 3 denmiş. Yanlış olan seçeneğin C olduğunu görüyorum ama diğerlerine de bakalım. Hedefler derinliklerinizde yatan güçleri de hayatın en iyi taraflarını da ortaya çıkarır. İki tane D bağlacımız vardır. Doğru belirtilmiş. Bir hedefe varılması başka bir hedefin başlangıç noktasıdır. Burada da herhangi bir bağlaç yok. 0 tane denmiş, doğru. Dolayısıyla doğru cevabımız C seçeneğidir. Evet arkadaşlar, son sorumuzla bugünlük de soru çözümüne veda edelim. 276 6. soru. Bu dizelerde aşağıdakilerden hangisinin örneği yoktur? Genel bütün öğrendiğimiz konuları kapsayan bir soru olsun. Burgaz'la Heybeli arasında, Burgaz ve Heybeli arasında ile burada ve görevi yerinde, yani bağlaçtır sözcük türü olarak. Bağlacı eledim. Bir ada suyun içinde pusmuş. Şimdi baktığımızda Burgaz isimdir, Heybeli isimdir, ada, su, bunlar hepsi isim. Bir ada suyun içinde, suyun içi derken belirtili isim tamlamasıdır. E'yi de eledim. Şimdi sıfat mı, edat mı var? Buna bakalım.
Bir ada. Kaç ada? Bir ada. Burada da yine sıfat görevindedir. Bir ada. Dolayısıyla C seçeneği ortada kaldı. Edat da yukarıdaki örnekte görmediğimiz için cevabımız C seçeneğidir. Bir sonraki hafta yeni konuyla tekrar buluşmak dileğiyle şimdilik hoşçakalınız.
Paragrafı sevdiren hoca.